Herkese merhaba, ben Rabia. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Zaman zaman hepimiz güçsüz, umutsuz, çaresiz, yorgun hissediyoruz ve hayata katacak anlamlı hiçbir şeyimizin olmadığına inanıyoruz. Eğer böyle hissediyorsak bunun nedeni öz saygımızın, yani öz değerimizin zedelenmiş olması. Öz değerin zıttı değersizlik hissi. Değersizlik hissi kişinin kendisini e, önemsiz, e, değersiz, hayata katabilecek hiç anlamlı bir şeyin olmadığına e, inanmasına neden olan, e, kendisini boş ve anlamsız hissetmesine neden olan bir duygu ve aynı zamanda kişinin duygusal sağlığı üzerinde de oldukça yıkıcı etkilere neden olabilen bir duygu. Eğer değersizlik hissi devam ederse uzun süre depresyona veya kişiyi intihara kadar sürükleyebildiği için bu konu oldukça önemli bir konu ve bununla nasıl başa çıkabiliriz, ne yapabiliriz? Haydi biraz bundan bahsedelim. Değersizlik hissini kayıp, keder, yas, üzüntü, stres, depresyon, anksiyete gibi birçok şey tetikleyebiliyor. Birçok şey neden olabiliyor değersizlik hissine. Hayatta yaşadığımız olumsuzlukların peş peşe gelmesiyle veya küçüklükten beri sürekli çok sık eleştiriye maruz kaldığımızda, bunun sonucunda da olumsuz benlik geliştirdiğimizde, kendimizin veya başkalarının sürekli kendimizi başkalarıyla kıyaslamasıyla, fiziksel sağlığımızın bozulmasıyla veya fiziksel olarak bir engelimiz varsa kendimizi değersiz hissedebiliyoruz. Değersizlik hissi, vücutta şiddetli ve donuk ağrılar, umutsuzluk, çok sık ağlamak, yaşama olan ilginin azalması ve yaşama dair motivasyonun kaybolması, yaşam amacının kaybolması, kişinin kendisi hakkındaki olumsuz düşünceler, sosyal anksiyete, intihar düşünceleri gibi farklı şekillerde kendini gösterebiliyor. Değersiz hisseden bir kişi ilişkilerden uzak durabiliyor. Alkol, sigara veya uyuşturucu madde kullanmaya eğilimli oluyor. Ee, çok sık ağlıyor, duygusal ifadelerinde azalma olabiliyor. Kendisi veya hayatla dair olumsuz düşünceleri sık sık dile getirebiliyor. Sürekli uykulu ve uyuşuk hissedebiliyor veya yemek yemek, duş almak, kıyafetlerini yıkamak gibi günlük kişisel bakımını da göz ardı edebiliyor. Bu değersizlik hissini tetikleyen şeyler genelde depresyon, kayıp, yas, keder, arkadaştan, aileden birinden kopmak gibi bir ilişki kopukluğu da olabiliyor. Peki biz E, hayatta sürekli olumsuz şeyler yaşarken, bazen bütün kötü şeylerin üzerimize geldiğini düşünürken e, ne yapabiliriz, nasıl davranabiliriz de bu duygudan, bu olumsuz ve yıkıcı duygudan kurtulabiliriz? Biraz ona bakalım. Öncelikle kendimizi olduğumuz gibi kabul edip sevmeyi öğrenmeliyiz. Bunu sık sık duyarsınız zaten. İlk önce kendinizi sevin. Artık bu çok kalıplaşmış sıradan bir cümle oldu. Kimse mükemmel değil hayatta. Her insan bir dünya.
Her insanın farklı farklı özelliği var. O yüzden güçlü veya güçsüz yönlerimizi, potansiyellerimizi, yaptığımız iyi veya kötü şeyleri e, iyi bir şekilde gözlemleyip kendimizi olduğumuz gibi kabul edip yüzleşip sevmeliyiz. Değersizlik hissine neden olan en temel düşünce zaten insanın kendisini sevmemesi. İnsan kendisini sevmediğinde, kendine değer vermediğinde başka insanlar da e, o insana değer vermiyor. Çünkü hayatta kendi değerimizi kendimiz belirliyoruz. Dediğim gibi kendi güçlü yönlerimize, eşsiz, eşsiz ve benzersiz yönlerimize odaklanmalıyız. E, Bizi çünkü diğer insanlardan ayıran birçok farklı özellikler var. Bunların neler olduğunu gözlemleyip kendimiz ortaya çıkarmalı ve potansiyellerimizin neler olduğunun farkına varıp onların üzerine gidip o konuda bir şeyler yapmalıyız. O konuda kendimizle alakalı beklentilerimiz olmalı ve yaptığımız küçük başarıları, ne olursa olsun bu küçük veya büyük en ufak bir başarıda kendimizi kutlamayı, kendimize gurur duymayı, kendimize müteşekkir olmayı, teşekkür etmeyi bilmeliyiz. Aynı şekilde bizim hayatımıza anlam katan, bizi seven, bizi koruyup kollayan, değer veren, bizim de değer verdiğimiz insanlar oluyor veya olaylar veya anılar oluyor. Onlara da teşekkür edebiliriz. Hayatımızdaki güzel anlara, güzel insanlara odaklanıp onlara teşekkür etmek, müteşekkir olmak, o kişileri veya anıları hatırlamak da değersizlik hissiyle mücadelede e, önemli bir e, yöntem olabilir. Değerli hissetmenin en önemli etmenlerinden bir tanesi öncelikle kendimizi sevmek, sonra da başkalarına faydalı olduğumuzu görmek. E, bu yüzden birisine yardım etmek, bir işe yaradığımızı bilmek, o duygu bizim güçlü hissetmemize, kendimizi sevmemize yardımcı oluyor. O nedenle birçok toplumsal faaliyetlerde gönüllü olarak çalışabiliriz, sivil toplum kuruluşlarında. Hayata dair bakış açımızı da değiştirmemiz gerekiyor. Bazen hepimizin başına ardı ardına bir sürü olumsuz olay geliyor, olumsuz şeyler yaşıyoruz. Ama tabii ki hayat o yaşadığımız olumsuzluklardan ibaret değil. Hatta çoğu ünlü müzisyen, sanatçı, yazar veya bir takım başarılı insanlar e, hayatının bir döneminde çok zorluklar yaşamış e, insanlar. Tabii ki her zorluk yaşayan insan güçlü olacak diye bir şey yok veya hepimiz e, zorluk yaşamalıyız diye de bir şey yok. Ama şunu belirtmek istiyorum burada. Aslında yaşadığımız olumsuzlukların da bize kattığı şeyler var. Bize iyi veya kötü anlamda kattığı şeyler var. Önemli olan bunu görmek ve o olumsuzluğu nasıl telafi edebiliriz? Onu nasıl arkada bırakıp önümüze bakabiliriz? Önemli olan bunun bilincinde olmak ve bunun farkında olmak. Ayrıca değersizlik hissini yaşayan veya olumsuzluk duygularını yaşayan, sürekli hayatında olumsuz şeyler yaşayan sadece siz değilsiniz, sadece bir kişi değil. Hayatta hepimiz zaman zaman her insan hata yapabiliyor, olumsuz şeyler yaşayabiliyor, bir insanı kaybedebiliyor. Bu hepimizin başından geçen şeyler. Tabii ki de her insanın bununla yüzleşmesi, bununla başa çıkması aynı değil.
Bunun da farkında olmalıyız. Dediğim gibi hani hayatta olumsuzluklar varsa onlar kadar veya onlardan küçük veya büyük fark etmiyor. İlla ki olumlu şeyler de var ama sadece olumsuza odaklanıp olumluları da göz ardı etmememiz gerekiyor. Eğer sürekli olumsuz bakıyorsanız veya olumsuz şeyler yaşıyorsanız, bazen içinden çıkılmaz gibi hissediyorsanız, hayatın içinden çıkılmaz gibi hissediyorsanız bir biraz düşünün. Hiç mi olum, olumlu bir şey olmadı? Yani hiç mi güzel bir şey yaşamadınız? İleriki hayatta da ne yaşay- yaşayacağımızı bilmiyoruz. Tamam, şu an olumsuz şeyler yaşıyoruz ama belki çok daha güzel şeyler yaşayacağız gelecek zamanda. Hayal kurmaktan vazgeçmeyelim, umutlu olmaktan vazgeçmemeliyiz diye düşünüyorum. Bahsetmiştim, değersizlik hissine neden olan durumlardan bir tanesi sürekli kendimizi kıyaslamamız ya da başkalarının bizi başkalarıyla kıyaslaması, kendimizi eleştirmemiz. Bu konuda kendimizi eleştirirken adil olmamız gerekiyor. Biraz daha kendimize e, tolerans tanımamız gerekiyor. Çünkü şöyle, e, kendimizi eleştirdiğimiz bir olayı, diyelim ki bunu en sevdiğimiz birisi yaptığında veya başka bir insan yaptığında kendimizi yargıladığımız gibi o insanı yargılıyor muyuz? Biraz bunu düşünmemiz gerekiyor. Ve kendimizi yargılarken en sevdiğimiz insanı nasıl yargılıyorsak, nasıl eleştiriyorsak, ona neler söylüyorsak bizim de kendimize o şekilde yaklaşmamız, o insanla, en sevdiğimiz insanla nasıl konuşuyorsak kendimizle de öyle konuşmamız gerekiyor. Ve ayrıca hani illaki şunu yapmam gerekiyor, bunu yapmam gerekiyor şeklinde olmalı, yapmalıyım gibi zorunluluk belirten ifadelerden bence uzak durmamız gerekiyor. Hayatta yapılacak çok fazla şey var. Hani yapabileceğimiz, yapmamız gerektiğini düşündüğümüz ama bunları düşünürken e, bu yapmamız gereken şeylere odaklanıp e, enerjimizi bunlara harcarken şu anı kaybediyoruz. E, geleceği düşünmekten. Önemli olan şu ana odaklanmak, içinde bulunduğumuz ana odaklanmak. O anı nasıl iyi değerlendirebiliriz? E, nasıl e, verimli geçirebiliriz? Buna odaklanmak. Çünkü hani biz planlar yapıyoruz. Uzun vadede şunu yapalım, bunu yapalım, şunu yapmam gerekiyor, bunu yapmam gerekiyor. Ama bir bakıyorsunuz planlarınız alt üst oluyor. Yani kendimizden beklentimizi aslında gerçekçi, makul e, ve küçük tutarsak hem e, bu planlar gerçekleşmediğinde e, hayal kırıklığımız, üzüntümüz büyük olmaz. Hem de o küçük şeyleri, önümüzdeki o gerçekçi şeyleri gerçekleştirdiğimizde, o hedefleri gerçekleştirdiğimizde kendimize olan güvenimiz daha çok artmış olur ve e, mutsuz olmayız en azından. Mutlu olacağımız şeyler biriktirmiş oluruz. O anlamda dediğim gibi şu ana, içinde bulunduğumuz ana odaklanıp o anı değerlendirmek daha önemli diye düşünüyorum. Sevgili dostum, bazen yaşadığımız olaylar üst üste geliyor. Bütün kötü olaylar, olumsuzluklar ardı ardına geliyor ve biz bununla baş edebilecek gücü kendimizde bulamayabiliyoruz.
Ve işin içinden çıkamıyoruz. Bir kapana kısılmış gibi hissedip adeta nefes alamadığımızı hissediyoruz. Değersizlik hissi de tabii ki bunu pekiştiriyor ya da bu durum bizim değersiz hissetmemize neden oluyor. Ve bununla dediğim gibi mücadele etmekte çok zorlanıyoruz. Değersizliğin beraberinde getirdiği depresyon hissi uzun süre devam ederse bu yaşadığımız olumsuzluk ve umutsuzluk bizi intihara kadar sürükleyebilir. Bu durumda da yapabileceğimiz en önemli şey bir profesyonelden yardım almak olacaktır. O yüzden bunu ihmal etmememiz gerekiyor. Çünkü şöyle e, harika bir varlık olduğunuzu e, düşünmeyi unutmayın ve şu hayattaki en önemli şeyin kendiniz olduğunuzu unutmayın. Sonuç olarak hayatta yapmamız gereken bir sürü şey var ve zaman zaman tabii ki hayat olumsuzlukları barındırıyor içerisinde. Olumlu şeyleri barındırdığı kadar. Bu durumda unutmamanız gereken, yapmanız gereken tek şey kendinize özenli ve güzel davranmak. Sizden şu dünyada bir tane insan var. Kendinize özel ve güzel davranmayı unutmayın. Beni videonun sonuna kadar dinleyen sevgili dostum, kendini sev, ne olursa olsun, ne yapmış olursan ol, kendini sevmeyi, kendine güzel ve özenli davranmayı unutma. Sen bu hayatta biricik ve tek bir insansın. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Kimse de mükemmel değil. Yaptığın küçük veya büyük başarıların, güzel anların, biriktirdiğin şeyler, anlamlı şeyler illaki vardır. Birazcık sadece düşün. Kendine iyi davranıp bu kötü giden gidişatı değiştirebilirsin ve dediğim gibi eğer üstesinden gelemiyorsan tek başına, çünkü zaman zaman hepimiz yaşadığımız olumsuz durumlarla, olumsuz olaylarla, olumsuz duygularla tek başımıza üstesinden gelemiyoruz. O yüzden en iyisi bir profesyonelden yardım almak, bir psikologdan, bir psikiyatristten yardım almak. Bunu sakın ihmal etme çünkü sen buna değersin. Çünkü sen buna gerçekten değersin. Bunu sakın unutma. Kendine güzel ve özel davran, özenli davran. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla ve umutla kal. Daima kendine iyi bak. Hoşça kal.